Bir daha.
Merhaba arkadaşlar.
Sen de.
Merhaba arkadaşlar.
Aferin. Şimdi sizinle oyun oynayacağız. Balonlarımız var diye bizim. Onları buraya getirelim.
Evet.
Teker teker önce sayalım. Pembe balonlarımızı buraya getirelim, sayalım. Ondan sonra teker teker popomuzla patlatmaya çalışacağız. Anlaştık mı? Üstünde zıplayacağız. Olur mu? Çok eğlenceli. Hadi şimdi birer birer balonlarımızı buraya getirelim. Sayarak ama önce biriniz. Bir. Bırak.
İki patates, üç patates.
İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz ve on.
Evet.
Şimdi bunları güzelce ortaya alalım. Sonra teker teker patlatmaya çalışacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım. Alın ortaya, alın ortasına getirin. Ama bir dakika. He? Hadi bakalım hanginiz önce patlatacak? Önce patlatana sürpriz var. Aa. <laughs> Emirhan, Masal ikiniz birlikte. Kaç tane balon, en çok balonu patlatana sürpriz olacak. Hadi. Em, Masalcığım sen de yap. Sen de yap. Aa, abimiz zıplıyor. Hadi. Hadi. Hayır, ayağımızla değil popomuzla üstüne oturarak. Emirhan yap bakalım, yapabilecek misin? Aa, kaçıyor balon, kaçıyor. Zıpla. Hop. <laughs> Zıpla, bir daha zıpla, bir daha. Hop. Aa. <laughs> Bir balonumuzu patlattık. <laughs> Abimiz bir sıfır önde Masal. Sıra sende. Sende sıra. Sen de patlatmaya çalışacaksın. Hadi. Aferin abi, aferin.
Abi
<laughs> Abimiz bir tanesini patlattı Masal. Sen patlatabilir misin?
onun yüzünden gitmedi. Başka yok.
Ama onların için oyuncak koymadık. Bir dahaki şişireceklerimize oyuncak koyup onlarla öyle oyun yapacağız, tamam mı? Bunların içinde oyuncak yok. Sadece patlatma yarışı ve kim patlatırsa, en çok sayıda kim patlatırsa ona sürpriz vereceğim.
Mi?
Evet, sürpriz var. Hadi şimdi sıra sende, patlatabilecek misin bakalım?
Batı
Yapabilirsin, hadi.
O zaman yine abimiz patlatır. Yine abimiz kazanır, değil mi Emirhan?
Evet. Ben kazanır.
Hadi sen de yap. Sen kaçacak mısın? O zaman sürprizler abiye gider.
Ne?
O zaman sürprizlerimiz abimize gider.
Ama bana girer.
Ama sen de yap. Hani sen diyordun ya patlatalım diye. Hadi. Emirhancığım sen bir kere daha yap, kardeş görsün senden.
Ama o, o korktu.
Korkmayacaksın. Niye korktun? Onun içindeki hava dışarı çıktı sadece.
Ha.
Çok zevkli. Balon patlatmak çok güzel.
Güzel ama gitti.
Evet. Güzel. Çok zevkli aşkım.
Ha, çok güzel mi?
Evet. Yapabilecek misin korkmadan?
Evet, seni bak.
Korkmadan yapabilecek misin?
E, oraya mı gitti o?
Hayır, bak balonumuzun parçaları yerde. Bak burada patlamış.
Bakın. Evet.
Hadi sen de zıpla balonda.
Onu patlatmaz.
Böyle patlamaz ki. O zaman havaya atalım. Siz korktunuz, o zaman ikinize de sürpriz yok.
Korkmayacağız.
Evet, yok. Sayalım mı balonları? Emirhan bana teker teker göster, ben sana söyleyeceğim.
Tamam. O benim bak.
O patladı. Onu artık kenarı koyalım, çöpe atacağız.
Onu oraya mı koyayım?
Evet, oraya koy. Aferin. Aa, Masal gol yapıyor. Gol, gol balonlarla gol. Gol Masal, gol Emirhan. Aferin. Ama bana sayın, hadi gel.
İki, üç, altı, sekiz, on.
Hayır, iki, üç, altı, sekiz, on değil. Yanlış. Şimdi bana teker teker git balonların yanına, ben sana söyleteceğim.
Tamam.
Tut balon. Bir tane balon tut. Bir.
Bir.
Bırak onu, başka al.
Ben başkanım.
İki.
İki.
Onu bırak.
Onu ben üç.
Üç. Onu bırak. Dört.
Dört.
Onu da bırak. Başka? Beş.
Beş.
Onu da bırak. Altı.
Altı.
Onu da bırak.
Altı.
Yedi.
Yedi.
Onu da bırak. Sekiz.
Sekiz.
Onu da bırak.
Dolar bunu da bak varmış.
Aa, o patlayan balonun parçası.
Bu da varmış burada.
Evet. Koy oraya. Onu çöpe atacağız. Evet, bir daha. Bir tane daha kaldı. Bir balon. Bir balon daha var.
Altı.
On, ay dokuz. Dokuz.
Dokuz.
Çünkü onuncu balonumuz patladı.
Evet.
Değil mi? onuncu balonu patlattık. dokuz balonumuz kaldı. Şimdi birbirinizle oynayabiliriz. Oo, Masal çok güzel oynuyorsun sen. Çok eğlenceli.
Evet, kardeş bak.
Ma baksana Masal patlatmıyor. Patlatacağım dedi bize, patlatmıyor şimdi. Masal sen de yapsana, yapabilirsin.
Ama korkarım.
Korkulacak bir şey yok ki, çok eğlenceli. O zaman abiyle birbirinize top gibi atalım balonları, öyle oynayalım. Hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sonra oynayayım istilelim tamam.
Sürprizleri almak yok artık, bitti. Çünkü sen balon patlatmadın. Abiyle yarış yapıyordunuz. Sen yarışı yarıda kestin. Nasıl alacağız? Olmaz artık.
Ama hindi.
Ama yok. Olmaz. Aa, aa. <laughs> Abi bir daha mı patlatacak yoksa? Abimiz bir daha mı patlatacak? Öyle patlamaz, öyle değil. Oturarak aşkım, öyle olmaz. Hadi o zaman birbirinize atalım o topları.
Tamam.
Ben başlayayım, siz birbirinize atacaksınız.
Tamam.
Top gibi oynayacağız böyle.
Tamam.
Hoppa. Aa. <laughs> Sen de al bir tane balon. Bir tanesini balonlarla vurarak birbirinize atın.
Tamam.
Huhu. Harika. Hadi bakalım, o gitti yere. Mas Emirhan. Havada değil. O sallanmıyor. Hiç bakmayın oraya. Ona da atmayalım. Düşerse uf oluruz. Başımızı yarar.
O mu?
Evet. Onda demir de var ya.
Ha.
Başımız yarılır. Ona atmayalım.
Simi, Similiyan.
Dikkat edelim, tamam mı? Işıklara top at, şey atmak yok. Balon atmak, top atmak, oyuncak atmak yok.
Anne,
Çünkü bizi yara, yaralarlar değil mi?
anne Similiyan de.
İçinde. Orada bak, iç tarafında.
Aa evet işte.
Tabii. Onlar başımıza düşerse uf oluruz.
Ama oraya atalım biz.
Havaya çok atmadan birbirinize atacaksınız. Nasıl oynuyoruz? Böyle balon oyunu mu olur? Patlatacağız dedik, bir baktık oyun kesildi bir anda. Olmaz. Hadi.
Bitirdi mi oyu?
Tabii.
Oraya atma tamam mı?
Nasıl yapacaksın aşkım?
Ay bana bak. Bak.
Aa, ördek yürüyüşü mü o? <laughs> Yeni bir yürüyüş mü keşfettin sen?
Ben yapacağım.
Sen de yap hadi bakalım, sen de yap. O zaman onlarla yarış yapalım. Balonların arasından öyle geçmeye çalışın, olur mu?
Oğlum.
Daha kazanmadın, kardeşin yapmadı. Kardeşim geç. Hadi geç aşkım. Geç hayatım. Abinin yanına. Ay hadi abi sen geç, o anlamadı. Aferin, Masal da yapıyor, Masal da. Ama önce benim yanıma gelen. Benim yanıma kim ulaşırsa o kazanacak.
Ben. Ben.
O olmadı öyle. Hadi yapın bakalım ama koltuğun yanından.
Oğlum.
Aferin Emirhan gibi. Emirhan abinin yanına geç Masal.
Aferin abi, aferin. Sen kazanacaksın. Bütün balonlar o zaman Emirhan abinin olacak. Hepsini istediği gibi patlatabilecek. Çünkü Emirhan abi yanıma şu an ördek gibi geliyor. Bravo. Emirhan kazandı. Emirhan kazandı. Şimdi bir tane balon patlat.
Tamam.
Tam şuraya geç.
Tamam.
Evet, onu patlat. Hadi bakalım. Bir, iki.
Üç.
Hadi. Bir, iki. O, aa, olmadı. Dikkat et. O kadar hızlı atlanmaz. Üstüne oturacaksın, zıplayacaksın sadece. Ayağın öyle uf olur. Hadi al bir daha.
Anne, önce derdi söylemem.
Hı.
Önce derdi söylemem.
Ama kardeş yapmıyor ya. Kardeş istemiyormuş. Önce bize istiyorum diyor. Ben de patlatacağım balon diyor. Şimdi yapmayacağım diyor. Patlatacak mısın? Bir tane patlat, kapatalım sonra. Hadi. Bir tane patlat, kapatalım videoyu.
Hı.
Evet. Hadi.
Anne.
He. Patlatabilecek misin?
Bak tamam. Bak.
Bir tanecik patlat.
Aa, balon, orada da balon balon bu.
Aa, o ne? Oyuncak mı? Sürpriz yumurta oyuncaklarından. Dur. Öyle görünmüyor. Böyle göster. Hmm, sürpriz yumurta oyuncağı. Bak bu da güzelmiş Emirhan.
Ha.
Uuu, aslan.
Evet.
Şimdi geçin karşıma. Geçin. İkiniz yan yana gelin. Yan yana.
Ha? Bunu da
O balonlar patlak aşkım, çöpe gidecek onlar. İkiniz de bana bakın. Bana.
burada.
Bay bay yapalım hadi.
Bye bye.
Bay bay.
Bye. Kazandık mı?
Kazanmadınız. Bir dahaki oyun artık. Öpücük atın. Bay bay tekrar.
Bye bye.
Aferin.
Şimdi biz ne alacağız?
Bilmem, sürpriz belki alırız. Yine de alalım bakalım.
He.
Siz balon oynamadınız ama yine de alabiliriz. Hadi bakalım.
Tamam o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.